Bir karakterden sorumlu kaç tane allel olursa olsun arkadaşlar, haploidlerde her zaman bir tane, diploidlerde her zaman bir karakterden sorumlu iki tane allel gen bulunur. Cevap B seçeneğidir. Bağlı genlerde arkadaşlar crossing over bağlı genlerin yerini değiştirdiği için eğer büyük AB ile küçük AB bir araya geliyor ise bunların crossing over'la oluştuğunu söyleyebiliriz. Cevap A seçeneğidir. Crossing over'ın işe yarayabilmesi için mutlaka iki karakterin birbirine bağlı olması ve ikisinin de heterozigot olması gerekir ki arkadaşlar yer değiştirdiğimiz zaman yeni gen kombinasyonları oluşabilsin. 2 ve 3'te olduğu gibi. Ama eğer iki tane karakterden sorumlu genler birbirine bağlı ve bunlardan birisi homozigotsa arkadaşlar, siz büyük B ile küçük B'nin yerini değiştirseniz de sonuçta arkadaşlar en fazla iki çeşit gamet oluşturabilirsiniz. Halbuki diğerlerinde crossing over sayesinde 4 çeşit gamet oluşturabilme imkanı vardır. Dolayısıyla bir nolu bireyde crossing over gamet çeşidini artıramaz. Cevap A seçeneğidir. Eğer arkadaşlar bir çaprazlama sonucunda 9, 3, 3, 1 ayrışım oranına sahip fenotipte bireyler oluşuyor ise yapılan bir dihibrit çaprazlamadır. Eğer bu sonuç elde ediliyorsa arkadaşlar kromozomların üzerindeki genlerin bağımsız olduğunu söyleyebiliriz. Eğer arkadaşlar burada iki karakteri büyük A, küçük a, büyük B, küçük b şeklinde ifade edersek dihibrit çaprazlamada bunlar bağımsız olduğu durumda arkadaşlar her iki karakteri kendi arasında çaprazlayarak istediğimiz sonuçlara gidebiliriz. Birinci karakter için çaprazlama yaparsak baskının 3/4 oranında olacağını, ikinci karakter için çaprazlama yaparsak çekinin de 1/4 oranında olacağını söyleyebiliriz. Aradaki arkadaşlar fenotipe sahip olan bireylerin açığa çıkması crossing over'la değil bağımsız açılımla sağlanır. Cevap E seçeneğidir. Annesinden aldığı kromozomda büyük AB, babasından aldığı kromozomda küçük AB allellerini taşıyan bir bireyin arkadaşlar aynı özellikteki başka bir bireyle çaprazlanması durumunda aşağıdakilerden hangisi de verilen genotipe sahip olan bireyin oranı diğerlerinden farklı olması beklenir denmiş. Arkadaşlar dikkat edersek A seçeneğinde, B seçeneğinde, C seçeneğinde ve D seçeneğinde karakterlerden bir tanesi heterozigot. Bunların oluşabilmesi için arkadaşlar mutlaka crossing over'a ihtiyaç vardır. Fakat E seçeneğine baktığımızda arkadaşlar crossing over olmadan ikisinden de ilgili kromozomların yan yana geldiğini, dolayısıyla iki karakterin de gördüğünüz gibi homozigot olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla E seçeneğinde oluşan genotipe sahip bir bireyin oluşma olasılığı diğerlerinden daha yüksektir. Neden? Çünkü arkadaşlar crossing over'la bir gamet ve bireyin oluşma olasılığı crossing over'sız arkadaşlar bir gamet ve bireyin oluşma olasılığından daha düşüktür. Cevap E seçeneğidir.
Çaprazlanan bireylerden erkeğe baktığımız zaman arkadaşlar iki karakter bakımından da homozigot olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla %100 tek çeşit gamet meydana gelir buradan arkadaşlar. Fakat dişiye baktığımızda bağımsız olan iki tane karakterin ikisinin de heterozigot olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla buradan 4 farklı arkadaşlar gamet oluşur ve bunların hepsinin oluşma olasılığı 1 bölü 4'tür. %25 diyebiliriz. Eğer böyle bir çaprazlama yaparsak arkadaşlar erkekten gelen gamet fenotipi değiştirmeyecektir. Buna bağlı olarak arkadaşlar sırasıyla büyük AB, büyük A, küçük B, küçük A, büyük B, küçük A, küçük B arkadaşlar fenotipinde 4 tane birey oluşacaktır. Ve bunların hepsinin de oluşma olasılığı birbirine eşit olacaktır. Neden? Çünkü gametlerin oluşma olasılığı eşit arkadaşlar. Cevap E seçeneğidir. Eğer bir genin allel sayısını biliyorsak hangisine ulaşamayız denmiş. Allel sayısı 3 olsun. Arkadaşlar gamet çeşidi ile haploid canlılardaki genotip çeşit sayısı 3 olacaktır. Diploid canlılarda 3 çarpı 4 bölü 2 formülünden 6 tane arkadaşlar genotipe ulaşılabilir. Aynı durum diploid olan zigot için de geçerlidir. Ama fenotip çeşidini hesaplayabilmek için sadece allel sayısı yetmez. Onların arasındaki baskınlık, çekiniklik durumlarını bilmemiz gerekir. Eğer arkadaşlar üçgenin üçü de birbirine tam baskınsa 3 tane fenotip çıkar. Ama ikisinin arasında eş baskınlık varsa 4 tane fenotip çeşidi çıkar. Dolayısıyla bunu sayıdan hesaplayamayız. Cevap A seçeneğidir. Yapılan çaprazlamalarda genotipi homozigot çekinik bir çocuğun oluşabilmesi için arkadaşlar iki taraftan B, iki taraftan A ya da iki taraftan 0 gelmesi gerekir. Gördüğünüz gibi A, B, C, D şıklarında bu mümkün değildir. Ama E seçeneğinde anne ile baba eğer heterozigot ve 0 taşıyor ise bu durumda arkadaşlar homozigot çekinik kan gruplu bir 0 çocuğa sahip olabilirler. Cevap E seçeneğidir. Kan uyuşmazlığının görülebilmesi için mutlaka arkadaşlar annenin negatif, babanın pozitif olması gerekir. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir. Eğer arkadaşlar bir karakterden sorumlu 4 tane gen varsa, yani çok allellik durumu söz konusu ise gen sayısını bir fazlasıyla çarpıp 2'ye böldüğümüzde arkadaşlar oluşabilecek toplam genotip çeşit sayısını bulabiliriz. Eğer aralarında tam baskınlık varsa arkadaşlar allel sayısı kadar da fenotip çıkar. Cevap B seçeneğidir. Yukarıda tarifi yapılan arkadaşlar dişiyle erkeğin genotipi aşağıda yazdığımız gibidir. Bu çaprazlamadan yukarıda verilen fenotipe sahip bir kız çocuğunun oluşabilmesi ancak crossing over'la mümkündür. Çünkü kızlar X'in birini arkadaşlar babasından alır. Gördüğünüz gibi oradan hemofili ve renk körlüğü arkadaşlar genleri gelmiş. Ama aynı şekilde arkadaşlar hemofili olabilmesi için anneden gelen X'te mutlaka bir hemofili geni bulunmalı. Fakat renk körlüğünün ortaya çıkmaması için baskın bir geni taşıyan arkadaşlar X'e ihtiyaç vardır. Dolayısıyla baskın bir arkadaşlar genle hemofili hastalığına sebep olacak genin aynı kromozomda buluşabilmesi için annenin arkadaşlar X'lerin arasında crossing over'ın gerçekleşmesi gerekir. Dolayısıyla cevap B seçeneğidir.
Anne hem kız hem erkek çocuğuna ancak arkadaşlar X kromozomuna bağlı bir takım genler verebilir. Çünkü annede Y yoktur. Baba kız çocuğuna arkadaşlar eğer ilgili özelliği geçiremiyor ise bu Y üzerinde bulunuyordur. Çünkü babadan kız çocuğuna Y kromozomu geçmez. Babadan erkek çocuğuna eğer aktarılamıyor ise arkadaşlar bu da Y'nin üzerinde bulunan bir özellik olamaz. Çünkü baba arkadaşlar erkek çocuğuna Y verir, X veremez. Cevap C seçeneğidir. Soy ağacındaki arkadaşlar numaralandırılmış bireylerle ilgili hangisi yanlıştır? Cevap C seçeneğidir. 2 numaralı birey X'e bağlı çekinik bir fenotipe sahipse arkadaşlar bu özelliği mutlaka kız çocuklarına aktarır. Ama X'e bağlı çekinik bir özelliğin kız çocuğunda ortaya çıkması için mutlaka aynı zamanda arkadaşlar 1 numarada da ilgili genin bulunuyor olması gerekir. Aksi takdirde arkadaşlar aynı fenotipte olamaz. Eğer bunu arkadaşlar açacak olursak kız çocuğunun hasta olması için iki taraftan da ilgili genin gelmesi gerekir. Eğer karşı tarafta 1 numarada ilgili gen yoksa arkadaşlar sadece babasında ilgili özelliğin bulunması kız çocuğuna aktarıldığı zaman fenotipte açığa çıkması için yeterli olmaz. Cevap C seçeneğidir. Annede babada olmayan bir özellik çocukta açığa çıkıyor ise ilgili özelliğin çekinik olduğunu söyleyebiliriz. Bu otozomal kromozomlarda çekinik de olabilir, X'e bağlı çekinik de olabilir. Çünkü erkek arkadaşlar bunu annesi taşıyıcı ise X'e bağlı çekinik özellikle anneden alabilir. Veya anne ile baba otozomal olarak arkadaşlar heterozigot bunu taşıyorlarsa çekinik özelliği, bu çekinik özellikler bir nolu bireyde bir araya gelmiş olabilir. Ama arkadaşlar aynı birinci çocuktaki gibi fenotipe sahip bir kız çocuğu dünyaya geliyor ise bu durumda X'e bağlı çekinik diyemeyiz. Kesin otozomlarda kalıtılıyor diyebiliriz. Çünkü kızın hasta olabilmesi için babanın mutlaka arkadaşlar ilgili özelliği gösteriyor, hasta olması gerekir. Üçüne de ulaşabiliriz. Cevap E seçeneğidir. Soy ağacına göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır denmiş. Bu özellik arkadaşlar eş baskın iki allelin oluşturduğu bir özellik olamaz denmiş. Halbuki olabilir. Taralı olanlar arkadaşlar gördüğünüz gibi eş baskın özelliğe sahip. Bunları arkadaşlar homozigot çekinikle çaprazladığımız zaman homozigot çekinik bireyler oluşabilir. Bunu da arkadaşlar kendisiyle çaprazladığımızda yine eş baskınlık özellik göstermeyen bireyler meydana gelebilir. Veya aynen yukarıda olduğu gibi eş baskın özelliğe sahip bir bireyi homozigot çekinikle çaprazlarsak yine arkadaşlar eş baskın olmayan homozigot çekinikler çıkabilir. Soy ağacındaki kalıtılan özellik arkadaşlar eş baskın iki allel tarafından da sağlanabilir. Bu arkadaşlar Y'ye bağlı kalıtım gösteren bir özellik olamaz. Bu doğru bir ifade çünkü kızlarda görülmüş, artı bazı erkeklerde yok arkadaşlar. Y'ye bağlı kalıtılıyor olsaydı erkekten sadece erkeklere geçerdi. X'e bağlı kalıtım gösteren baskın ya da çekinik bir özellik de olabilir. Çekinik özellikle kızın hasta olması için babanın hasta olması ve annenin taşıyıcı olması yeterlidir. Eğer arkadaşlar çekinik özellik bakımından anne hastaysa bütün erkek çocukları gördüğünüz gibi hasta olabilir. Baskın bakımından değerlendirirsek X'e bağlı baskın bir özelliğe sahip olan bir erkek bunu mutlaka kızlarına aktarır. Anne eğer taşıyıcıysa arkadaşlar baskın özelliği erkek çocuğuna geçirmiş ama çekinik özelliği de kız çocuğuna geçirmiş olabilir.
Otozomal kalıtılan arkadaşlar çekinik bir özellik de olabilir. Eğer bir özellik çocukla çıkıyor ise arkadaşlar mutlaka annesi taşıyıcı, babası da hastadır diyebiliriz. Eğer aynı şekilde uygularsak bütün hepsinin de otozomal çekine uyduğunu görürüz. Cevap B seçeneğidir. Kadınlarda arkadaşlar otozomal kromozomlarda bulunan genler çiftler halinde bulunur. X kromozomunda bulunan genler çiftler halinde bulunur. Çünkü iki tane X'i vardır. Fakat arkadaşlar kadınlarda Y kromozomu olmadığı için kadınlarda çiftler halinde bulunan genler otozomal ya da X'e bağlı olabilir. Erkeklerde gördüğünüz gibi iki tane gen varsa kesin otozomlarla kalıtılan arkadaşlar genlerdir diyebiliriz. X'e ve Y'ye bağlı kalıtım gösteren genlere baktığımızda çiftler halinde değil tekler halinde bulunduğu için erkeklerde sadece otozomal kromozomlardaki karakterlerin genleri çiftler halinde bulunur diyebiliriz. Bu yüzden cevap B seçeneğidir.